Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yine V Rising oynuyorum. V Rising'de gizli bir silah buldum. Bu silahı nasıl elde edeceğinizi sizlere de göstereceğim arkadaşlar. Normalde bizim şöyle bir Reaper'ımız var. Bu Azrail orağı gibi bir şey. Bunun buff'lısını buldum arkadaşlar. Gizli bir yerde. Şimdi gördüğünüz gibi buraya geldi bende. Bunun normalde seviyesi 15. Normal versiyonunun buff'lı versiyonunu gördüğünüz gibi çeşitli özellikleri var. Artı 6 spell power, fiziksel damage'i ölülere karşı %25 daha fazla ve artı 18 fiziksel power veriyor. Gear leveli de 18 normaline göre. Bu silah gizli bir silah arkadaşlar. Bunu almanın nasıl mümkün olduğunu sizlere göstereceğim. Henüz malzemelerini toplamadığım için bende yok ama silahımız bu. Şu an bu malzemeler olsa bunu yapabiliyoruz. O da elimizde yine aynı bu şekilde duruyor. Bunun buff'lı hali. Şimdi bunu nasıl alacağımızı göstereyim arkadaşlar size. Bizim mekan bu. Gördüğünüz gibi bayağı odaları falan her şeyi yaptım. Burada demirleri eritiyoruz. İşte burada deri ve taşlar, tahtalar falan. Böyle bir kalem var. Üzerimde bir şey var mı? Şu üzerimdekileri de sandığa atayım da. Aynıları varsa. Lan hepsi de dolu ha. Bu da bizim kölemiz Karahanlı. Manyak manyak geziyor. Kapıları falan açıyor. Korkutuyor beni. Düşmana güven, dosta korku veriyor valla. Şunları şöyle atayım. Alırız sonra buradan. Şöyle kemikte kalsın. Bir şey olmaz. Karahanlı bak ben gidiyorum. Kale sana emanet. Vallahi kanını emerim ha. Kapıları da kapayalım da hırkız mırkız girer. Sonra kötü olur. Atla gidelim, hızlı gidelim ya. Beyaz atlı prens geliyor. Şuradan lan çıksana at. Lan kapıyı ping mi girdi, ne oldu? Her neyse, şimdi nereye gideceğiz arkadaşlar? Buraya gideceğiz. Girişi neredeydi? Şuraya gideceğiz. Ama nasıl gideceğiz? Bakın biz T ebesinin örekesindeyiz yani. Şöyle şuradan hop buraya gideceğim. Bismillah. Çıktık yola artık. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bu tarafta mı gideyim? Bakayım. Hadi gazamız mübarek olsun. Diyah. Tabi biz arkadaşlar diğer YouTube kanalları gibi PvE'de oynamıyorum. Şu anda PvP'deyiz. Yani gerçek oyuncular da var sunucuda. İçimizden geçebilirler. Hem oyunun yapay zeka düşmanları, bosslar, hayvanlar hem de gerçek insanlar var. Yani diken üstündeyiz, onu söyleyeyim size. Bu oyunun zevki de öyle çıkıyor zaten. O yüzden sardı. Yapay zeka da gerçekten çok gelişmiş. Onlarla da başa çıkmak çok zor. Gördüğünüz gibi insanlar hep kalelerini kurmuşlar buraya. Şöyle yanlış gitmeyeyim de. Arada bir bakmak lazım nereye gittiğimize. Bakayım neredeyiz. Yolu uzattım mı ben acaba? Buradan gideyim ya. Bu taraftan gidelim. Bura nereye çıkıyor? Buradan düz gideriz. Sağdan yukarı çıkarız. Düz müydü? Düz gidelim. Ama harita çok dar. Patikalar matikalar her şey var. Ha, bu köprüden geçeceğiz. Köprüden. Şöyle 3 tane köprüden geçeceğiz yanlış hatırlamıyorsam. Diyah. Diyah.
Ya. Lan. Neredeyiz? Tam sol yapacağız. Ama köylüleri bak her yere sarımsak koymuş. Gördüğünüz gibi birinin atı var orada. Köylüler her yere sarımsak koymuşlar ki vampirler girmesin köye. Ananı ananı avradın.
Don't you dare lay a finger on my people.
Ananı. As. Ananı ana. Kaç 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 kaç. De de. Her yer tehlike. Her yer ölüm riski. Kötü girdik. Ne oluyor lan burada? Ay. Burada ölürsek işimiz bitti bu arada. Atı şuraya bir yere park etmem lazım. Şuraya park edelim mi? Şimdi bunların arasına karışacağız. Çaktırmadan. Tamam, artık bizi anlamazlar vampir olduğumuzu. Biz artık insanız. Allah kahretmesin, güneş doğdu. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, hiç panik yok. Paniğe mahal yok. Gölgeler bizi saklayacak. Gölgelerden gittiğimiz zaman sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi bunlar anlamıyor bizim. Selam dayı. Selam, kolay gelsin, kolay gelsin. Ben de geçiyorum buradan. Lay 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 lay. Ne güzel ya, hava ne güzel ya bugün. Dayı kolay gelsin. Köpek de güzelmiş. Ben de madende çalışıyorum ha, madende. Neredeydi bu maden iş? Bura mı? Yok. Ne oluyor lan tavşanlar? Tavşan giderek. Aha, kayboldular. Tavşancıklar. Bunlar niye ormana gidiyor? Şu yoldan gideceğiz daha. Şu karşıya nasıl geçeceğim lan? İnsan olmanın da zorlukları var işte. Bu oyunda da insan olmak zor. Melita kamp. Her yer tehlike yani. Şöyle gölgelerde gizlene gizlene gideceğiz. Vampir olduğumuzu belli etmeden. Mecburiyetten. Selam dayı, kolay gelsin. Bunu sandığı açmayayım böyle şimdi. Heh, madenin girişini bulduk. Şu madene ulaşırsak. Şöyle gördüğünüz gibi kemikler memikler. Topla baba. Beleşke. Şimdi bu madenin bir tane koruyucusu var. Madene baskın yapıyor şu şeyler. Doğdular mı? Allah belanızı vermesin. İnsan mı lan o? İnsan mı var? Bilmiyorum da neyse. Birileri kapışıyor orada. Burada bir savaş dönüyor. Ölülerle insanlar arasında. Aralarındaki mevzuya biz karışmıyoruz tabi. Onlar kapışsınlar. Bizi ilgilendiren asıl olay bunların bir tane patronu var. Azrail. Azrail gelecek, bunların kaptanlarıyla kavga edecek. Biz de ondan düşen itemi alacağız. Gördüğünüz gibi ölüler geziyor. Burada bir devriye ekibi olması lazım. Onları bulursak onların peşine takılacağız da. Şu an devriye ekibini göremedim. Ölüler sizin vampir olduğunuzu anlıyor, insanlar anlamıyor. O yüzden insanların peşine takılmamız lazım. Şu an biraz daha pusalım burada bakalım da.
Duruma göre ölüler bizi ifşa etmesin. Gördüğünüz gibi bunlar hep demir. Burası demir ocağı. Demir madeni. Ve burada devriye atan bir ekip var sürekli. Buradaki ölüleri onlar temizliyor sürekli. Ölüler dirildikçe onlar temizliyor devriye atıp. Ne oluyor? Allah belanı, kanım bitiyor. Kanım çekildi. Bir kan içeceğiz. Mecburen. Fare yiyelim. Gizlen gizlen gizlen. Gizlilik önemli. Nerede bunlar ya? O devriye ekibini bulmamız lazım.
I'm sorry it comes to this. I'll make it quick.
Heh, sesini duy. Heh.
Bless the shot!
Gördüğünüz gibi kapışıyorlar. Bunların patronları geldi. Bunlar insan tarafı. Bunlar bizi fark etmiyor. Bunlar devreyi bitirdi, dışarı çıkacaklar herhalde. Kolay gelsin, kolay gelsin. Allah. Taş düşebilir. Toprak kayabilir. Bunlar buranın güvenliğini sağlayan devriye ekibi. Başlarındaki müdür işte Meredith. Meredith the Bright Archer. Okçu. Bu burayı sürekli gelip temizliyor. Seferini yaptı galiba. Yani direkt bulamıyorsunuz. Normalde dediğim boss'u kendiniz bulup kesmeniz gerekiyor. Burada değil yani ama buraya gelip bununla kapışıyor. Biz de ondan faydalanacağız. Onlar gelene kadar demir kasayım bari ben ya. Bir alamet geldi. Uuu. Yer sallanıyor, yer sallanıyor. Aman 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 aman. Acil insan, acil insan. Selam selam, kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin. İnsan mıyız beyler? İnsanız ya, hepimiz insanız ya. İnsanlık ölmedi daha ya. Ben de insanım yani, o yüzden diyorum. Ben de size gelin bari. Nereye ki bura? Nereye gidiyoruz ki? Aa, kemik. Suyuna çorba güzel oluyor. Mesainiz bitince yapalım içelim. Güzel ama havası biraz buranın şey ya. Kötü kokuyor. Kömür çıkıyor mu lan buradan? Sana sizin maaş ne kadar? Lan söylesenize lan. Kaç para maaş veriyorsun? Neyse sormadım parası. Lay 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 lay. Aman kafanızı kollayın ya. Burada niye iş güvenliği yok? İş güvenliği hiç yok. Bak kask yok kafanızda ya. Kafamıza bir şey düşecek yeşil yeşil. Köprüden geçti vampir, köprüden geçti vampir ben değil.
My arrows will strike true.
Anam.
Shake them.
Anam geldi. Anam geldi.
Bless the shot!
Abo, abo. Anam, anam ben burada yoktum lan. Beni niye vuruyorsun? Ben Allah belanı, hayır. Hayır. Bizi gördü. O bizi görüyor, o bizi görüyor, o bizi görüyor. Öldür onu, öldür onu bacım. Öldür onu. Vur. Vur, öldür onu, vur. Çok giremiyorum. Hayır, hayır, buraya gel. Vur bir daha üst, vur bir daha üst. Vur bir daha. Al. İnsan ol, insan ol, insan ol, insan ol. Bunlar MEREDİTH, MEREDİTH koru beni MEREDİTH. MEREDİTH, ölüler geliyor, ölüler. Ölünüzü s**eyim ya. Öleceğim, öleceğim. Kaç, kaç, hayır, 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 hayır. İnşallah orada duruyordur o item. MEREDİTH gelip bunları temizlese. MEREDİTH neredesin, burayı işgal ettiler MEREDİTH. Ah MEREDİTH, ah, yaktın bizi. Heh. Kesin lan, kesin öldürün şunları. MEREDİTH işini yap MEREDİTH, sana maaş veriyorlar burada MEREDİTH. Attığını vur MEREDİTH. Okuna sağlık. Vur lan. Aferin, adamsın. Gel şurada temizle MEREDİTH. Adamlar ölmüş, MEREDİTH hayatta kalmış. MEREDİTH bu taraftan MEREDİTH. Allah senin belanı versin. Neyse gidelim şuradan bakalım. Burada kaç tane var ya? 3 tane de burada var ya. MEREDİTH buradan MEREDİTH. Ya senden gelecek hayır var ya. Medrik'i beklersek ayvayı yedik. Şimdi gelip bizi vurur amık. Al işte, her neyse. Köprüde mi ölmüştü o? Nerede ölmüştü? Ya MEREDİTH bizi mahvettin ya. Bizi mahvettin ya. Item gitti. Vallahi item gitti ya. Köprüde öldürmedik mi onu biz? Acaba geldi mi lan? Şu taştan gelmiş, yok. Köprüde burada öldürmedik mi ya? Gelmedi, yakalayamadık. Neyse bir kapışma daha dönecek. Çünkü bu sürekli tekrar ediyor. Medrik'i sürekli takip etmeniz lazım.
Heh, MEREDİTH burada. Medrik'le o Azrail kapışacaklar. MEREDİTH vursana, solunda bir sürü var ya. Allah belanı vermesin sen MEREDİTH. Nereye lan? Bunu yapana kadar buradan çıkmayacağım. O yüzden videoyu kesebilirim bazı yerlerde. Oraya ulaşana kadar, hedefe ulaşana kadar. İlk girişimimiz başarısız oldu mecburen. Zorunda kaldık kaçmak için. MEREDİTH onu düşürdüğünde direkt biz item'ı alacaktık. Ya da her seferinde düşmüyor mu onu da bilmiyorum. Ben ilk geldiğimde yine aynı şekil girdim buraya. Tamamen her şey tesadüf oldu. Tesadüf eseri o item'ı aldım. Yani bu gizli bir silah. Normalde bu kadar takip etmezsiniz burayı. Demir alıp çıkarsınız yani. Tesadüfen keşfettim. O yüzden size de göstermek için çekiyorum bu videoyu. Çünkü güzel buff'lı bir silah. Oyunu oynayanlar için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. MEREDİTH burada. Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başaracağız. Başaracağımızı inanıyorum MEREDİTH sayesinde. MEREDİTH. MEREDİTH nasıl okunuyor ismi bilmiyorum. Bright Archer. MEREDİTH. Paslanmışım bak. İlk geldiğimde adamı vurdun, öldürdün. Şimdi askerlerin bile ölmüş bak. MEREDİTH yapma böyle. MEREDİTH bacı kardeş. Koş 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 koş. Çok da bunun dibinde durmamak lazım çünkü kapışıyor bu. O sırada siz hasar yerseniz açığa çıkıyorsunuz. MEREDİTH size de vurmaya başlıyor. Affı yok yani. İnsan olmayan her şeye vuruyor. MEREDİTH solunda var bir tane. Gözüne sokayım. Solunda var. Ölü var, görmüyor. MEREDİTH nereye git? Nereye gidiyorsun <laughs> MEREDİTH? Bayağı sabır istiyor arkadaşlar bu item'ın şeyini alabilmek, taşını.
I'm sorry it comes to this. I'll make it quick. Bless this shot!
Sabır işi yani. MEREDİTH vur MEREDİTH. Oha oha oha. Ananı.
Bless this shot!
Lan beni niye vuruyorsunuz? Beni niye vuruyorsunuz? Ben sizi vuruyor mu? Ah!
Bless this shot!
Gelmiş. Ama bizim kanımız bitiyor, şansımıza bak. Neyse dur, MEREDİTH alsın onu da be.
Bless this shot!
Bizi görmesin.
For luminance! Light, guide my arrow!
MEREDİTH öldür hadi MEREDİTH ya, MEREDİTH.
Bless this shot!
Öldür şunu, öldür şunu. Heh.
Bless this shot!
Helal. Öldü öldü, tamam o. Vur dedik öldürdün. Lan vur.
Light, guide my arrow!
Adam hala ölmedi, şaka gibi. Öldü mü?
Lütfen item'ın düştüğünü söyle. Düştü mü? Bilmiyorum düştü mü de. Düşmedi. Belki de bir sefer alabiliyorsunuz siz. Bu öldüğü zaman o item düşecek taş şeklinde. Yeşil taş. Ona iki kere tıkladığınız zaman o silah şeyde açılıyor. Üretim yerinde. Silah üretim yerinizde açılıyor. İki kere ölümünü izledik, düşmedi. Demek ki bir kere düşüyor. Nasıl yapacağınızı gösterdim arkadaşlar en azından. Bunu yaparsanız item'ın düştüğünü göreceksiniz. Şu an bize düşmedi çünkü ben aldığım için yok büyük ihtimalle. İlk seferde çekecektim demek ki. O anda dediğim gibi tesadüfen denk geldi. Tesadüfen denk geldiği için de çekmedim yani. Ama bu şekilde o item'ı alabilirsiniz. 18 level. Buff'lı bir orak. Orak mı denir? Tırpan. Meredith'i yenebilir miyim acaba? Bilmiyorum ki. Dalayım Meredith. Bir daha buraya girmek lazım ama o zaman. Allah kanım gitmiş. Meredith gitsin de ben buradan biraz daha demir yapıp eve dönerim artık. Ya da Meredith'in canının azalmasını bekleyip onu mu kessem? Meredith canı ne durumda? Oo, canı full. Bunu öldürmek kolay değil. Buna dalarsam bu benim içimden geçer. Bunu kesmek kolay değil o yüzden. Nasıl alacağınızı gösterdim ama nasıl bir şey olduğunu gösteremedim. Onu da siz oynayınca görürsünüz. Zaten videonun başında silahın nasıl olduğunu da gösterdim.
Bless this shot! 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 Light, guide my arrows! Bless this shot! Light, guide my arrows! Light, guide my arrows! Bless this shot! Bless this shot! Bless this shot! For luminance! Light, guide my arrows! Bless this shot! Bless this shot! Light, guide my arrows! Bless this shot!
Bless this shot! Bless this shot! Light, guide my arrow! Bless this shot! Bless this shot! Light, guide my arrows! Bless this shot! Bless this shot! For luminance! Bless this shot!
Oley be. Beleş. Yes. Normal şartlarda hayatta yenemeyeceğim boss'u yendim <laughs> arkadaşlar şu anda. Süper. <laughs> Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.